Alo?
Bir gülsün sen, hiç koklayamadım. Saçlarını ise hiç okşayamadım. Daha yeni seni unutmuşken çıktın birden karşıma. Sensizliğe yeni alışmışken evleneceğin haberi geldi bana. Bu haber bağrımı ok gibi deldi. Şu zavallı belimi büktü perişan etti. Gözlerimden yaşlar aktı, yüreğim parçalandı. Seni gördükçe gülüm yüreğim kan ağladı, içim yandı, bağrım yandı. Sevdim sevdim ben yandım, sevdim karşılık alamadım. Sevdim bütün gençliğimi harcadım. Yüreğim yansa da, gözlerimden yaşlar aksa da, adını yazdım bir kere kanıma. Sen beni çoktan unutmuş olsan da, bu yolun sonunda ölüm olsa da, sen beni çoktan unutmuş olsan da, ben seni unutmam, unutamam.
Her sevda başlangıçtır bir yenisine. Öteki baş kalır, daha bitmeden biri. Biz isteyelim, istemeyelim, sürüp gider böylece. Baksak ki unutmuşuz günün birinde her şeyi. Ne o sevdalar, ne olumsuz sözler kalmış. Toplasak toplasak hepsini ancak bir sevdayı yaratırız biz. Döner durur başımızın üstünde. Gözlerden, ağızlardan, saçlardan, ellerden, dudaklardan yapılmış sahte hali. Ve çınlar her biri bir silahın yankısı gibi kulaklarımızda. Bir yaşam boyunca biz tetiği çektikçe. Gittiğim her yerde, sevdiğim herkeste, gördüğüm her gözde sana ait yerini boş bıraktım. Boş bıraktım. Ne olur unut beni.
Ben seni unutmam, unutamam.